Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Domateslerimiz çiçek açtı. Çoğu arkadaşlarımız çiçeklerin meyve tutmadığını belirtiyorlar. Bunun nedenlerinden biri bu. Yine her zaman söylediğimiz gibi çiçek burada açmış, koltuk hemen çıkmış. Çiçeğin bütün gücünü meyve tutmasını engelliyor. Biz bu koltuğu buradan alıyoruz. Alıyoruz. Yine bir örneğimiz var burada. Hem de kaçırmışız. Koltuktan çıkan şey meyveyi ve domatesin gövdesini bayağı zayıf bırakmış. Çiçekler dökmeye başlamış ve ben bunu meyve hızlansın diye alıyorum. Bir örneği, yine bir örneğimiz. Yine bir koltuktan çıkan bayağı da var burada. Çok güzel bir domates. Alttaki koltukları aldığımız için bakın meyve tutmuş. Üstteki çiçekler zayıf kalmış. Bir de ikinci alternatif. Meyve bu sırık yapıyoruz biz bu meyveyi. Yükleniyor. Meyve yoruluyor. Meyveyi hemen askıya alıp rahat etmesini sağlıyoruz. Yarın meyveler, evet, domatesin gövdesini bağladık. Domates rahat etti. Meyveler de istediği kadar ağırlık yaptığı zaman zarar vermeyecekler. Ve en önemli konu, bu haldeyken domates sulanmaz. Suyu verdiğiniz zaman çiçeği döker. Bu çok önemli. Meyve tutmaya başladığı zaman o zaman suyu verin, bol bol verin. Ama domates ağırlığı çok yüksekse sakın sulamayı, hem de çok sulamayı yapmayın. Bütün şeyler gövdeye verir. Büyümeye devam eder ve meyve tutmaz, çiçek döker. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler diliyoruz efendim.